Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi şu an bu bölgede çektiğim dördüncü video. Bakın diğer çektiğim yerler burası, buralar hemen daha sağ tarafında var. O yüzden ben şimdi kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Anlık bakıp anlık size anlatıyorum. Dediğim gibi ama konuştuğum her şeyin arkasındayım. En güzel define bulma yöntemi budur. Kusursuz nokta atışı yapmanın yöntemi, yolu budur. Eski insanlar makinayı hesaplayaraktan buraya kapatıp koymadıkları için, mezar artık neyse yapmadıkları için, o yüzden de yorum yazan arkadaşlar da bunu uydudan bakasın diye mi koydular falan diye yorumlar yazıyorlar. Ben de söylüyorum, onlar metafizik sistemine göre yapıyorlar. Engemeye, kavise, güneşin, ayın vuruşuna göre, gölgeye göre her şeyi hesaplıyorlar. Bazı ağaçlar işarettir. Arazide güzergah belirler, koordinat belirler. Yani ben de o zaman soruyorum bu arkadaşlara. Şimdi sizinle ticaret yapıyorsak Türkiye'den Mısır'a nasıl gideceğiz ya da Çin'e nasıl gideceğiz? Tabii ki havaya bakarak, aya, güneşe, yıldızlara bakarak, ticaret yollarına artık bakarak, bazı ağaçlara, bitkilere bakarak, güneşin doğuşunu, batışını hesapladığın zaman zaten hedefine varmış oluyorsun. Ve uydudan bu tarz videolar çeken insanlara denk geldim geçen gün. Mesela canlı yayına katılmak istedim, kabul etmediler. İnsanlara yorumlarına alay geçerek cevap veriyorlar. Yani karşıdaki şahsın istediği doğru bilgiyi vermeden makara geçiyorlar, alay geçiyorlar. Katılmak istedim ben canlı yayına, kabul etmediler. Ve ekranı bu şekilde durdurup sohbet ediyorlar. İnsanlarla makara geçiyorlar. Ne yaptıklarını ben de anlamadım. Ama videolarını biraz izledim. Bakın dediğim gibi burada şimdi hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Burada yüzlerce kaya kütlesi var, taş kütlesi var. Buradan mesela size göstereceğim şu an bir tane iki tanesini. En azından belirgin olanı göstereceğim. Bakın burada mesela dikkat ederseniz bir koyu bir renk var. Ortasında tek bir kaya var. Tek bir kaya var. Burası farklı bir kaya bölgesi. Burası farklı. Ortada boşluklar var. İrili ufaklı kayalar var. Ama mesela bakın bu buraya koyma arkadaşlar bakın. Şu kaya burada sonradan koyma. Yani çapıda çukurun çapını ölçmek istiyorum. Rampa aşağı olduğu için bakın 2,5 metre, ortalama 3 metre diyelim. Yani burayı çalıştığınız zaman doğal bir kaya kütlesinin altına sizi indirecektir.
Çünkü koydukları çok açık, belli. Çünkü referansım var diyorum. Her türlü ispatlarım. Bakın burada mesela dizili dizili kayalıklar var. Hemen yakınında. Bakın onları sizin için kareye alacağım. Mouse'umuz kaydığı için bakın buraya dokunmuyorum arkadaşlar. Ama mesela bakın buranın içinde, koyma kayalar var. Dikkatli bakarsanız bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada çok fazla belirgin değil ama 7, 8 olsa önemli değil. Alan demek ki biraz daha büyük. Bakın bir tane ortada. Şimdi bunu yapıyorlar. Dikkatli bakarsanız başka yerler işaretlemişim. Bakın aynı halkamız burada. Bakın bir tane daha var. Onun içinde de halkamız var. Mantıklı düşünürseniz doğru söylediğimi zaten anlayacaksınız. Şu an bakın burada 3 tane var. Hepsini size teker teker gösteriyorum. Mantığı almayanlar mantığını zorlasın biraz. O zaman alır. Bakın karelerin içinde halkaları göreceklerdir. Ve daha fazlası var. Az önce kilise bölgesi haç dediğim yerde. Oysa ki şuralardan size anlatabileceğim bir sürü şeyler varken ben sırf bu tarz şeyleri şu an anlatıyorum size. Bunu da anlatmak mecburiyetinde hissediyorum kendimi. Çünkü bir sürü insanın emeği boşa gidiyor. Arayıp da hiçbir şey bulamıyorlar. Bakın az önceki yerim devam ediyorum burada. Şimdi burada doğal kaya kütlemiz var. Burada ne olur ne olmaz demeyin. Burada birçok şey olabilir. Tepenin içine girişler olur. Bakın burada bir sürü koyulmuş taşlar var arkadaşlar. Bakın. Tane tane koyulmuş taşlar var. Doğal kayanın rampadan giriş. Bakın şu hilal şeklindeki alınmaya bakarsanız ya da U şeklinde diyelim. Sizin için yan çevireyim. Bakın rampadan geliyorsun. Doğal bir kaya kütlesi ama burası U şeklinde ya da hilal şeklinde alınmış. Niye alınsın ki? Bunu neden yapsınlar ki? Değil mi? Mesela burayı şu an kazıdığınız zaman bu kayanın içine girmeyebilirsiniz. Bakın burayı kazıdığınız zaman çukura inip tepenin içine girersiniz. Ama kayanın üstünde de doğal dizilmiş taşlar var. Bu da sizi kayanın içinde küçük bir tane odaya sokacak. 2 metrekare, 2,5 metrekare, 3 metrekare. Kayanın çapı, metrajı çok önemli. Etraf kaynıyor zaten. Ben onu anlatmak istiyorum. Sadece bir taneyle ibaret değil. Ama yer mükemmel. Çorum bölgesi, Çorum Mecitözü.
Şimdi burada iki tane yer var demiştim. Arkadaki kayaları dikkatli bakarsanız göreceksiniz. Böyle kütle kayaların dibinde kayalar olur. Onların bazıları girişin önündedir. Bakın aslında burada yarım surat, kulakla elmacık kemiği. Yani elmacık kemikten sonra kulak yok burada arkadaşlar. Çünkü toprağın altında, doğal kayanın yarısı toprak altında. Ama burada aslında bir suretimiz var. Bakın sağ gözü burada, göz çukuru ve gölge var. Bitkide çıkmış olabilir. Sol gözü burada. Bakın elmacık kemiği, bakın burnu burada. Sağ gözü, sol gözü, burnu. Bakın şu beyazlık üst dudak, şu koyu renk dudak arası yani ağzı. Bakın alt dudak ve çene. Yani kulaktan enseye doğru olmadığı için yarım bir surat, dikine bakıyoruz şu an. Karşıya bakıyor kendisi. Yani buradaki bazı taşları kopartıp ilave yapmışlar ya da sonradan getirip koymuşlar. Dikkatli bakarsanız göreceksiniz. Burada çukur burası şu an. İki tepenin yapıştığı yer. Küçük bir dere gibi düşünün. Avuç içi gibi düşünün. Ya da iki elinizi V şeklinde yapıştırın birbirinize. Çatal ya da. Bakın burada mesela şu koyma kayalıkları kaldırdığınız zaman yine de tepenin içine gireceksiniz. Dağın içine gireceksiniz. Ben bunu size inanarak anlatıyorum. Tecrübeme dayanaraktan anlatıyorum. Bir sürü referansım var. O yüzden anlatıyorum. Bu tecrübeyi, bu yeteneği kullanırsanız her türlü istediğinizi bulursunuz, bulabileceksiniz. Diğer defineci arkadaşlar gibi tabii ki birçoğuna saygı duyuyorum, ekmeğine, işine. Ama dediğim gibi geçen gün denk geldim. İnsanlara alay geçerek yorumlarına cevap veriyorlar. Bu da benim çok zoruma gitti. Yayına da almadıkları için biraz da kızdım tabii ki. Bakın hemen doğal kayalık dediğim gibi bazı aradan dilimler alıyorlar ama burada taşları yine de koymuşlar. Rampa yukarı burası da arkadaşlar. Bakın rampadan gelip dayanıyor doğal kayaya, arkadan yaslanıyor. Buralar güzel yerler. Bunlarla ibaret değil. Dediğim gibi çok var. Bir sürü var. Çünkü uzaklaştığım zaman bu dağın içinden ta ki dereye kadar bağlantıları var. Ben ne zamandan beri video çekmiyordum. Ara vermiştim bir iki ay. Şu an peş peşe seri halde videolarımı çekiyorum. Yani devamı gelecek inşallah. Bakın buradan bir sürü giriş çıkış mağaralar ve ta ki burada dereye bağlantısına kadar anlatmak istiyorum.
Ekranımı hiç sağa sola çevirmeden şu an anlatıyorum. Yoksa bu şekilde şu an dereye indiğimiz zaman şuralarda bile bakın buralarda bir sürü yerler var. Zirve noktalar. Burası dere. Bakın derenin birkaç derenin birleştiği nokta. Burada kesinlikle ve kesinlikle zaten su vardır. Arkadaşlar sürem dolmak üzere. Hemen ardından bir video daha çekeceğim. Tabii ki devam edeceğim. Bu kardeşinize destek verin. Videolarımın devamı için benim de desteğinize ihtiyacım var. Videolarımı istekli çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten faydalı videolar. Benim ismim, kendi adım Cengiz. Kanalımın ismi Definede Bilinmeyen Gerçekler.